Ayaz Salih.
Ayaz Sa Salih. Soyadı?
Sabah.
Saban. Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Bilimci.
Oo, bir alkış alalım mı? Bir alkış. Tamam. Peki mesela çocuk hemen çocukların haberine geçer gibi şey soracağım. Evde akşamları annemiz sofrayı falan hazırlarken yardımcı oluyor muyuz?
Annem kendisi halledebiliyor. O yüzden ben oturabiliyorum.
Tamam ama annemiz yardım isteyince yardım ediyor muyuz?
Hı hı.
Peki sebzelerden en çok neyi seviyoruz?
Avuç.
Havuç, sebzeleri de seviyoruz. Annemiz önümüze ne yemek koyarsa da itiraz etmeden yiyoruz. Çok önemli.
Annem bana sadece sevdiğim yemekleri.
Oo harika. Anneyi de bu minik beyefendiyi de alkışlayalım bakalım. Hadi bakalım, bugün anısı olsun bu da size.